Hayal Ailesi.
Of, çok acıktım ama karnım da ağrıyor. Acaba mercimek çorbası mı yapsam? Ee, ay benim bu karın ağrım geçmedi ya. Neyse, patates püresi falan yiyorum. Yarına geçer herhalde. Ah. Ah, karnım. Ah, çok ağrıyor bu karnım. Artık bir hastaneye gitsem iyi olacak galiba. Üç gündür geçmedi ya. Ah, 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 ah.
Hayal Hastanesi acil durum hattı. Bayılma. Tamam, hemen ambulansı gönderiyorum.
Ah,
Tamam beyefendi, tamam, merak etmeyin.
ah,
Tamam beyefendi, sakin olun. Şimdi sizin değerlerinize bakacağım. Ateş ölçer, tansiyon, oksijen seviye ölçme cihazı.
ah.
Ah, tansiyonunuz biraz yüksek. Ateş ölçere bakalım. Ah, ateşiniz de yüksek. Oksijen seviyesi ortalamanın biraz altında.
Aa, başım dönüyor. Karnım da çok ağrıyor.
Tamam, bir bakalım. Karnın sol tarafı. Buraya bastırınca bir şey hissediyor musunuz?
Aa,
Peki ya sağ tarafının alt tarafında?
aa, aa.
Hey, hemen hastaneye.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Merak etmeyin.
Yani özellikle grip olduktan sonra burnum akıyor ya. Bu burnumun yamukluğu yüzünden bütün sümükler ağzıma geliyor. Yani o burnumun ucunu düzeltirseniz iyi olur.
Beyefendi, yani grip olduğunuzda sizi tedavi edebilirim. Ee, evet ama burnunuzun yamukluğunu düzeltemem. Bunun için sizi estetik cerrahi bölümüne yönlendirebilirim.
Ya grip için zaten ilaç kullanıyorum. Burnum geçecek ama yamuk olduğu için ağzıma girmesi sümüklerin hoşuma gitmiyor.
Beyefendi, sümüklerin burnunuza girmesinin burnunuzun yamukluğuyla bir alakası yok. İnanın bana.
Ha.
Acil hasta.
Acil hasta. Siz şöyle gidin. Evet, durum nedir?
Ayşe hocam, nabız yüksek, kalp ritmi yüksek, ateş de var yüksek ve karnın sağ alt tarafında da hassasiyet var.
Evet. Evet.
Apandisit.
Apandisit. Evet, o zaman hemen bir ultrason çekelim. Evet, karnınızı açalım. Sıvıyı dökelim. Ve bakalım. Ekrandan da takibini yapacağım. Evet, ekrandan da takip ediyorum.
Evet, apandisit patlamış. Evet, e, asistan sen yanımda kal. Acil ameliyata almamız gerekiyor hastayı.
Tabii.
Kan tahlili yapalım, sen kan al.
Tamam.
Ben de ameliyat için hazırlanayım.
Evet. Eldivenleri takalım. Beyefendi. Evet, kolunuzu uzatın lütfen. İyice kolunuzu sıyıralım. Bu elastik lastik bant ile birazcık bağlayıp sıkıştıralım ki damarlarınız görünür olsun. Evet. Tüpe boşaltalım. Tamamdır. Kan tahlili alındı Ayşe hocam. Şimdi bunu laboratuvara götürüyorum.
Evet, güzelce sterilize oldum. Ameliyat için hazırım.
Çok korkuyorum ameliyat.
Hiç korkmayın, her şey güzel olacak. Şimdi oksijen maskenizi takacağım ve sizi uyutacağız.
Uyuyacak mıyım?
Evet. Evet, birden beşe kadar sayabilirsiniz.
Bir, iki.
Evet, başlıyoruz.
Hastanın durumunu takip etmek için <laughs> hazır monitörümüz.
Evet.
Evet.
Önce sterilize ediyorum ameliyatlı bölgeyi.
Hı hı.
Neşter.
Ah. Eh, buyurun.
Bisturi.
Evet, tabii. Buyurun.
Pense.
Evet, ben buyurun.
Ter.
Ter mi?
Benim terim.
Ah, pardon.
Bisturi.
Bisturi. Buyurun.
Tamamdır, dikelim.
E, tabii.
Makas.
Makas. Buyurun.
Tamamdır, ameliyat başarılı.
Harikaydınız Doktor Ayşe.
Evet, hastayı uyandırabiliriz. Birazdan kendisine gelir.
Ee, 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 ne oldu? Neredeyim ben?
Koca ayı, apandisitin patlamış. Seni ameliyat ettik. Ameliyat gayet başarılı geçti. Merak etme, bundan sonra karın ağrısı yaşamayacaksın. Geçmiş olsun. Hoşçakalın.
Aa, evet, karnım ağrımıyor. Teşekkür ederim.
Hayal Ailesi.
Aha, sana geldi dostum. Söyle bakalım, doğruluk mu cesaret mi?
Hı, ha, tabii ki cesaret dostum.
<laughs> Tamam, bekle geliyorum. <laughs> Bunu yap da görelim. Aha, bu ayakkabıları giy de yürüme cesaretini gösterebilecek misin bakalım.
Ne var canım? Alt tarafı topuklu ayakkabı. Giyerim ve yürürüm tabii ki. Heh, bak giydim işte. Gördün mü nasıl da güzel oldu. <laughs>
To- e, tamam, giymesinde sıkıntı yok. Hadi şuradan yürü de göreyim.
Tamam canım, yürürüm, ne var yani? Bir, bir adım daha. Bir dakika. Bak bak oluyor işte, yürüyorum. Yürüyorum işte. Popom, kalçam, belim.
Hayal Hastanesi acil durum hattı.
Alo arkadaşım, e, düştü düştü acilen bir ambulans.
E, tamam, hemen ambulansı yönlendiriyorum.
Geçmiş olsun efendim. Hastamız nerede?
Aa, buradayım. Aa, kalçam.
Tamam tamam, sakin olalım. İlk önce sizi olay yerinden usulca almalıyız. O yüzden bu kaşık sedyeyi kullanacağım. Evet, dikkatlice bana yardım edin lütfen.
Aha.
Nasıl yatacağım şimdi?
Ee, şöyle yuvarlayalım sizi.
Hayır, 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 arkama yatamam. Kalçam ağrıyor.
Aa, tamam.
Ah, ah.
O zaman bir, iki, üç.
Ah.
Şimdi sizi hop, sedyeye almalıyım. Bir, iki, üç.
Ah.
E, neyse. Evet beyefendi, sizi yatırdık. A- ayakkabılarınız da güzelmiş.
Sağ olun, sağ olun.
E, tamam, şimdi hemen genel bir prosedür olarak tansiyon ve e, oksijen satürasyonunuza bakacağım. Evet, oksijen satürasyonu normal. Tansiyonunuzu alalım. Tamam. Evet. Tamam, harika. Şimdi hemen hastaneye götürüyorum sizi.
Gidelim bir an önce.
E, böyle kalmakta kararlı mısınız?
Evet, oturamıyorum ki zaten.
O zaman ambulansa binmeden önce sizi sabitlemeliyim ki <laughs> yolda düşmeyin sedyeden.
Sarsmadan götürün beni.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin. Evet. Hop.
Şimdi doğru hastaneye. Doktor Ayşe, Doktor Ayşe.
Ah, bir vaka geldi. Evet, nedir durum?
E, hastamız e, <laughs> düşme vakası nedeninden belli.
Evet.
Kalça üzerine düşülmüş. Vücudun başka yerinde herhangi bir darbe izi ve acı yok. E, tansiyon ve diğer e, değerlerde stabil. Geçmiş olsun.
Teşekkürler teknisyen Ümit. Geçmiş olsun beyefendi. Sanırım kalçanızın üzerine oturamıyorsunuz. Önce kırık var mı anlamam lazım. Röntgen çekeceğiz. Röntgen makinemizi alalım. Sakın kıpırdamayın şimdi, hareketsiz kalın.
Cihazı şöyle.
Kırık mı doktor? Kırılmış mı? Çok ağrıyor da.
Hmm. Şanslısınız. Kırık yok. Yumuşak doku zedelenmesi. Ağrı için merhem süreceğim. Ee, kremi sürmeden önce ayakkabılarınızı bir çıkaralım. <laughs> Neden düştüğünüzü de anladık. Böylece üzerinizi örteceğim. Şimdi merhemi sürebilirim.
Krem, krem ne kadar da etkiliymiş.
Evet. Bu kremi sürekli her gün sabah akşam kullanmanız gerekecek.
Tamam doktor, peki yarın işe gidebilecek miyim? Daha doğrusu üzerine oturabilecek miyim?
Ee, bir süre isterseniz ayakta yolculuk yapıp e, simit üzerine oturup neden olmasın? Şöyle pardon. Kalçaya uygun.
Simite mi oturacağım yani?
Dediğim gibi kremi her gün kullanın ve ım, ayakta durmaya gayret edin. Geçmiş olsun. Ben size eşlik edeyim.